Arya Stark, ne haber? Ne yapıyorsun bebeğim? He? Keyfin nasıl? Kuduruyor musun yine canım? Hı? Şekerim benim. Ne izliyorsun? He?
Siren kafa.
Siren kafa mı izliyorsun bebeğim? Neden siren kafa istiyorsun şekerim? He? Arya. Şşt. Sana bir şeyler ısmarlayayım mı?
Bak büyüsü.
Ne? Ne oldu?
Bak.
Aa, bir sürü siren kafa mı var? He bebeğim?
O
Sen her gün siren kafa mı izliyorsun şekerim?
Nasıl çok
Vallahi var ya, siren kafa listesi orada. Arya, sen bu siren kafayı izleme artık şekerim. Bir bana bak bakalım. Sana bir şeyler ısmarlayayım mı? He? Hadi gel bakalım. Gel beni takip et. Gel. Hadi gidelim, koş. Ne yiyelim? Sen kahvaltını yaptın mı?
yaptım.
Meyvelerini yedin mi? Sağlıklı beslendin mi? He? O zaman sen sürprizi hak ettin. Dur seni kucağıma alacağım, bekle. Arya, hadi aç bakalım dolabı. Aç bakalım neler var burada. Diğerini de aç. Wow, her şey var burada. Değil mi? Ne yiyeceksin? Sen bak kahvaltını yapmışsın. Meyvelerini yemişsin. Sağlıklı beslenmişsin bebeğim. Hak ettin. Ne alacaksın? Hadi al bakalım. Hadi bebeğim al. Çok ağırsın artık, taşıyamayacağım seni. Hadi alacaksan al. Bonibon mu alacaksın? Ne alacaksın? Pat pat mı alacaksın? Ha? Hadi al çiçeğim. Vallahi bıraktım bırakacağım bak. Kolum uyuştu, tansiyonum düştü. Pat pat mı alacaksın? Ha? Şimdi şey yapalım, bana bak. Pat pat mı yiyeceğiz? Buradan pat patımızı yedikten sonra babaanneye gidelim mi? Babaanneyle aran düzeldi mi senin? Babaanneyi seviyor musun?
Sevmiyorum.
Babaanneyi sevmiyor mu?
Sevmiyorum.
Niye bebeğim? Babaanneyi balkondan aşağı mı atacaksın? Atma, yazık ya, yaşlı babaanne, o benim annem ya. Tamam mı? Buradan o zaman ben bu videoyu YouTube'a yükleyeceğim. YouTube'a yükleyeceğim bu videoyu. Tamam mı? Buradan bir bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Hadi seni çok seviyorum. Hoşça kal. Kendine çok iyi bak.
Happy
Tamam, bir öpücük at bakalım. Hoşça kal. Bay bay.